Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle videoya karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Monster Ghoul oynayacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Ee, arkadaşlar ilk önce videoya geçmeden önce size bir şey demek istiyorum. Neden video atmıyorum arkadaşlar? Hastaydım, bayağı bir hastaydım. Bir de oyun yoktu Roblox'ta, oyun bulamıyordum. Sebebi buydu yani. Artık bir tane oyun buldum. O da Monster Ghoul zaten arkadaşlar. Ee, yani bu kadar arkadaşlar video çekmememin sebebi. Özür dilerim e, video çekemediğim için arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce Monster Ghoul ne derseniz, yani size açıkça söyleyeyim. Ya Tok neydi ismi? Rogoul'un kopyası arkadaşlar. Bildiğiniz kopyası. Aynısı. Yani Rogoul'daki şeyle bu aynı. Tıpatıp aynı. Değiştirmiş hatta adam. Böyle değil de. Aynısı arkadaşlar. Yani ama map farklı. O yüzden zaten Rogoul artık çok büyük güncellemeler getirmiyor. O yüzden ben bıraktım. Monster Ghoul'a başlamak istedim. Ama Ghoul olarak değil arkadaşlar. Şimdi Ghoul'um ama şimdi birazdan C C G'ye geçeceğim arkadaşlar. Çünkü Ghoul'lar neredeyse hepsi aynı. Sadece bir tane Ghoul vardı. İsmi neydi hatırlamıyorum ama böyle elleri böyle altı tane eli olan bir tane Ghoul vardı. Ama pek bir fark düşünmüyorum. Bütün her şey aynı. O zaman biz C C G, C C G'ye geçelim arkadaşlar. C C G'ye geçmek için ben oyuna yeni başladığım için kodlarla beraber arkadaşlar bu kadar e, kasıldım. Şimdi hemen başka bir tane server'a geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer farklı bir ekran bizi karşı-, karşılıyor. Yani Rogoul'u ıı, oy-, oynayanlar genellikle Ghoul'u alır ya da C C G alır. Ben, ıı, C C G'yi alıyorum. Arkadaşlar şimdi size bir şey demek istiyorum. Ben no, bir şu daily reward'ımızı alalım. Oh mis. Arkadaşlar ben, ıı, kodları yazdım. Oyunda bir sürü kod var. Kodlarla beraber direkt Ginku'yu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de aldım. Level kasıp Ginku'yu aldım direkt. Yani ondan sonra da farklı bir Kagune e, şey, e, ya ismini unuttum bu silahların. Çünkü yani doğru okurum umarım. Ya Scorpion var. Scorpion benim bildiğim bir tane bıçak. Bunu bilmiyorum. Zaten bunlar en kötüleri. İşte arkadaşlar, e, Jason var burada. Yani çok şey olduğunu düşünmüyorum. Hello eline takılan şey. Ginku'yu otuz milyon. Bence direkt kod yazıp alın arkadaşlar. Ama iki yüz elli level olmanız gerekiyor. Neden alın arkadaşlar? Çünkü otuz milyona Ginku'yu bulamazsınız Rogoul'da. Rogoul'da iki yüz milyon, yüz milyondu galiba, hatırlamıyorum. Ben o yüzden aldım, gördüğünüz gibi Ginku'yumuz burada.
Yani pek e, ben statlara vermedim. beş yüz otuz level arkadaşlar, altı milyon R C'm var. Arkadaşlar bu arada bu gerçekten çok kolay kasılıyor bu oyunda arkadaşlar. Yani bir üç dört saatte beş yüz level olursunuz arkadaşlar. Rogo'da üç dört saatte beş yüz level olmak için imkansız öyle bir şey. Anca bir günde olursunuz. Speed'ime vermedim arkadaşlar. E, full e, Kunki'ye ve Durability'ye verdim. Onlar bana göre daha önemli. Buradan e, şey rep alabiliyorsunuz. Ben görev kasmadım hiç. Yani görev ne olduğunu bilmiyordum bile. Ben böyle yani Rogo'dan farklı sandım biraz. Gittim. Sadece öyle şeyleri kastım. Neydi ismi? O Aogiri'leri öldürdüm. Ama maalesef burada görev varmış. Yeni fark ettim ben. Ee, buradan bir tane görevimizi aldık. Low level Aogiri almanızı istiyor arkadaşlar. Bu arada buradaki bosslar birazcık daha farklı. Mesela Jason'ın boss'u var arkadaşlar. Bu arada ben Arata mı deniliyordu buna? Ne deniliyordu bilmiyorum ama bundan aldım. Boyumuz birazcık küçük olduğu için e, küçük duruyoruz. Şimdi bize e, yirmi tane low level Aogiri istiyor. E, low level şöyle arkadaşlar, low level, mid level, bir de high level var. Hey, böyle işte yükseldikçe o isimlere mid. Mid bu arkadaşlar. Low'dan daha güçlü. High de mid'den daha güçlü arkadaşlar. Şimdi keselim. Alalım R C. R C ya R C almaya gerek var mı bilmiyorum ama level için lazım bana göre. Şu arkadaşlar bakalım. Bu mid level. Bunu boş verelim. Burası ya ben sen ciddi misin ya? Ben burayı low level sanıyordum. Arkadaşlar şurada bulmanız için var. Hatta bak, Omeri boss'u var arkadaşlar burada. Jason boss'u zaten. Bu high level Aogiri bölgesi var. Harita çok daha büyük Rogo'ya göre var bu arada arkadaşlar. Ee, high level burada. Burada kuzen mi yazıyor? Kuzense arkadaşlar bu Eto boss'udur. Çünkü anime izleyenler kuzeni bilir. Evet arkadaşlar, Eto boss'u. Gördüğünüz gibi bunu kesmemiz imkansızın imkansızı. Ee, mid level var burada. Ee, burada boss gelecekmiş arkadaşlar. C C G boss'u gelecekmiş. Ee, şimdi high level'ler burada. Bunlara pek bulaşmayalım biz. Seni keselim. Hani ee, low level'ler nerede? Hani göremiyorum ben. Daily Reward yeri var burada. Sanırım şurada vardır arkadaşlar.
Bakalım. Ee, hani low level'ler nerede? Aa, burada boss var arkadaşlar. İstiyorsanız bir boss'u deneyelim. Öleceğiz büyük ihtimalle ama. Yo, ölmüyoruz. Umarım da ölmeyiz. Kesiyoruz bildiğiniz. Kılıcı sapladık. Sonra kılıç. Ya Rogo'nun aynısı arkadaşlar. Gerçekten Rogo'nun aynısı. Neyse ki Arata'mız olduğu için vuramıyor. Umarım Arata'dır ismi. Evet, canımız çok az gidiyor. Ya onsuz şu an büyük ihtimalle ölmüştük. Öldürelim hemen. Gördüğünüz gibi kaç R C verecek? Oo, direkt bir level atladı arkadaş, atlattırdı arkadaşlar. Statlarımızdan biz e, nerede? Upgrade'den sadece ben speed'e vereceğim. Speed'imiz çok düşük. Hani bir öğretici video olur umarım sizin için. Bu arada Arata'yı e, sanırım kendisi yenileniyor. Eto buradaymış arkadaşlar. Evet, Eto. Aa, sanırım bunun cooldown'u yok arkadaşlar. Bir daha bir keselim. Böyle boss kasabiliyorsak çok, yani çok güzel level kasarız. Bildiğiniz üzere Rogo'da Hamon var. Ay Hamon diyorum şey. Bir tane siyahlı bir adam vardı. Bir de şey var arkadaşlar. Eto var. Bir de Nishiki var. Bir de yeni gelen bir tane boss var. Sanırım o çok güçlü. Ben bakmadım hiç. Tekrar öldürelim. Hem öldürünce veriyor arkadaşlar, hem de şey yapınca, e, yiyince. Ben bir low level Aogiri'yi bir YouTube'dan bakayım. Nerede olduğunu unuttum. O zaman hemen durdurayım videoyu. Arkadaşlar geldim. Low level Aogiri'ler arkadaşlar belli bir bölümü yokmuş. Bunlar e, insan ol-, insan olanlar arkadaşlar. Zaten üstünde yazıyor. Hemen öldür şey alalım. Level de atlamış oluyoruz. Çok e, level çok e, kolay level kasılıyor arkadaşlar. Buradan sanırım spamlanma yerleri burası arkadaşlar. Şurada bir şey gördüm. Aogiri'ymiş. Buradan rahat bir şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Görev. Evet, burada spam location'ları varmış. Hemen şöyle kasalım. Ee, sizde normal bir tane kılıç verecek arkadaşlar. İki tane lev-, stage olacak onun. Yani direkt benim önerim bir level kasın. iki yüz elli level falan. Sonra da Ginku'yu alın arkadaşlar. Ginku'yu hem V S'de hem de kasılmak için güzel bir şey bana göre. Çünkü bayağı güçlü. Şöyle hemen. Acaba Rogo'daki gibi arkadaşlar auto farm yapabiliyordunuz. Auto clicker makro açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra o makroyla da spam location, böyle e, Aogiri'nin olduğu yere makroyla basıyordunuz. Kendisi kasılıyordu. Ama boss kadar vermiyordu tabii ki de.
Yani bekliyoruz. Şuraya gelmiş mi? Gelmiş. Şöyle fırlatalım bir. Neyse, yiyelim onu da. C G animasyonunu yapmamışlar büyük ihtimalle. Çünkü yiyormuş gibi gözüküyor. Hemen şunu on tane daha keseceğiz. Yani dediğim gibi level kasmak aşırı kolay bir şey. Ama her level atladıkça da arkadaşlar level ıı, şu şeyiniz artıyor. Yani bekliyoruz. Şuraya aynı anda spamlandı hepsi. Hemen şuraya şey. R C'lerini almaya gerek yok bana göre. Arkadaşlar bu arada görev yapmanız en önemli şey bu arada. Çünkü görev yaptıkça reputation geliyor arkadaşlar. Umarım doğru okumuşumdur. Rep geliyor arkadaşlar işte. O reple de arkadaşlar neydi ismi? Bir buçuk saatte bir para alabiliyorsunuz. Mesela benim Rogol'da on beş milyon rep'im vardı arkadaşlar. on milyon sanırım, hatırlamıyorum. İşte bir buçuk saatte bir ne kadar rep'iniz varsa o kadar para veriyor. Mesela benim on beş milyon vardı. Ben rep'imi aldığımda on beş milyon para geliyordu arkadaşlar. Ve son görevimizi de yapıyoruz. Şuraya, şuraya fırlatalım. Tamam. Şimdi e, geri gidelim. Direkt reset çeksek orada durarız büyük ihtimalle. Evet, burada doğduk. Gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kırk beş bin reputation geldi. Bakalım. Ee, bir bakalım bir kaç para gelecek. Ee, doğru mu Rogol'daki gibi mi? Ee, şu an kırk beş bin gelirse bakarız. Yani alalım bir tane. A Evet, gördüğünüz gibi kırk beş bin para geldi arkadaşlar. Ee, bir bug'a mı girdi anlamadım da. Neyse bir bakalım buraya da gelmiş mi? Yo, gel. Evet, buraya geliyor arkadaşlar galiba. Yani tam anlayamadım ben görevi. Ay bu şeye, sisteme. Şimdi arkadaşlar burada da bir Eto'ya gidelim. Size Eto'yu göstereyim. Dediğim gibi ben burada e, en güçlü şeye kadar gideceğim arkadaşlar. Gold'da da kalacağım çünkü bu Rogol gibi zor değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir taktik vereyim. Ben öyle kasıldım Gold'da kardeşimin hesabında. Arkadaşlar e, şöyle kanatlı bir Kaguniniz olacak arkadaşlar. Onu goal'unuz olacak. Sakın değiştirmeyin arkadaşlar. Çünkü onunla bossları böyle duvarlara sıkıştırıp uzaktan vurabiliyorsunuz. O yüzden sınırsız farm yaparsınız. İşte bir levele kadar kasın, öyle yapın arkadaşlar.
Eto'ya gidelim. Eto'nun da sıkıştırma taktiği var arkadaşlar. Ama ben de olacağını sanmıyorum. Eto burada mı? Burada. Kaç level istiyor Eto? Yani ciddi misin Eto? Eto ciddi misin? Arkadaşlar o zaman biz tekrar ıı, Jason'a gidelim. Omeri'ye gidelim. Şurada Kuzen'e gitsek kaç level istiyor ki bilmiyorum. Ama arkadaşlar yani şu sistem çok güzel. Rogo'da Eto'yu kesmek için arkadaşlar tam bin beş yüz bin sekiz yüz level falan istiyor. Onu da kasmak çile arkadaşlar. Şuraya gidelim. Şimdi hemen size taktiğini göstereyim arkadaşlar. Şu duvara sıkıştırıyorsunuz. Böyle uzaktan vuruyorsunuz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Ama zıpladı. Birazcık daha uzakta olmanız lazım. Tekrar deneyelim. Gider misin? Hop. Sanırım kaldırmışlar. Çünkü ben öyle kasmıştım. Orada birini öldürdük. Evet, kaldırmışlar arkadaşlar. O e, yani yapamazsınız. Zıplama eklemişler buna. Rogo'da da öyle bir şey yoktu. Zıplama yok. Bosslarda. Hop. Hemen bunu da aldık. Gördüğünüz gibi kaç level verecek? Direkt arkadaşlar yani bir level verir. Rahat bir level veriyor. Ben beş yüz levelde bir level veriyor arkadaşlar. Siz e, yüz level olup alırsanız size on level falan verir. Yani bir kuzene de bakalım. Ve doğma şansı, doğma şeyi süresi çok az, evet evet. Arkadaşlar yani çok güzel olmuş. Doğma süresi çok az arkadaşlar. Bir tane daha keselim hatta. Arkadaşlar e, Rogo'da gibi, gibi değil. Bence Rogo'dan daha güzel. Sadece çalıntı olsa da Rogo'dan daha güzel bana göre bu oyun. Çünkü arkadaşlar e, şeyde Rogo'da bir boss'u tekrar canlanması için tam bir yarım saat falan bekliyorsunuz Eto için. Nishik için o on be-, e, Nishik için beş dakika, bir dakika falan. Şey için de ha, Amon mu neydi hatırlamıyorum ama onun için de on beş dakika falan beklemeniz gerekiyor. Aratamızı açalım bir. Evet, kapatıp açınca aratayı sıfırlanıyor şeyi. Böyle kasabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hızlı level kasıyoruz bununla. Şimdi bir, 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 e, şey gidelim. Kuzene.
Evet, gördüğünüz gibi e, kahveci adam orada. E, bir bakalım. Yani bir bir saatte filan boss farm yaparsanız böyle e, bu kuzen de öyle bug değildir umarım bu. Bir, bir, bir saatte filan güzel bir boss'la en az bir saatte iki yüz üç yüz level kasabilirsiniz. Evet, buna vurabiliyoruz. Aa, bunu sıkıştırabiliyoruz. Bayağı. Böyle böyle yaparız o zaman. Abi sen bayağı bir güçlüsün. O stun atıyor. E, Eto'o'nun bu hali birazcık daha değişik olmuş ama o yengeç eti de var hala burada. Neredesin? Fazla uzak mı uzaklaşmayalım. Şimdi despawn falan olur. Oo. Bir yükseğe falan çıkalım. Ya abicim. Sen bayağı bir fazla vuruyorsun ya. Kaç level istiyor bu? beş yüz level istiyor kuzen. Oo, buna çıkamıyoruz ya. Kötü olmuş. Öldürecek bizi. Haritamızı açalım. Yani bunu kesmek için birazcık daha level'e ihtiyacım var ve durability'ye ihtiyacım var. E, orada kalsan daha iyi olacak ya. Şimdi birazcık daha uzağa gidelim biz. Arkadaşlar öldürdü bizi. Evet, öldürdü. Yani bunu kesebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu videoyu da burada bitirelim. Çünkü bir öğretici video tarzı bir şey oldu bu. Yani nasıl oynandığı şeyi buradan gö- gördünüz arkadaşlar. Ee, burada dediğim gibi mid levellerin şeyi var. O ghoul'ların mekanında böyle etrafta low level Aogiri'ler var. Ee, burada da high level var. Bosslar var arkadaşlar, yani bu kadar da. Yeni bosslar da gelecek büyük ihtimalle. Ee, o zaman kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.